Her bebeğin gelişim hızı kendine özel ve benzersiz olsa da bebekler ilk bir yılda çok hızlı büyür. Bu büyüme bebeklerde hem zihinsel hem de fiziksel bir büyümeyi gösterir. Bir bakmışsınız ki bebeğiniz bir gün öncesine kadar hiç sahip olmadığı bir beceriyi geliştirmiş. Ya da ailelerden en sık duyduğumuz cümlelerden bir tanesi, bebeğim bu sıralar çok huysuz ya da çok fazla hareketli. Onu oyalamak benim için çok fazla zaman alıyor. Çok huzursuz olduğu için gün içerisinde de uykuları maalesef bu durumdan etkileniyor. Aslında bu korkulacak bir durum değil. Çünkü bebeğiniz sadece büyüyor. Büyüme atakları bebeklerde hem zihinsel hem de fiziksel bir gelişim gösterir. Bu süreçte bebeğinizde boy kilo artışının yanı sıra zihinsel ve gelişimsel büyümeler de gösterir. Mesela emeklemeye çalışır, kendinden uzak bir nesneyi tutup kendisine çekmeye çalışır ya da bir yerden tutunup kalkmaya çalışır. Tüm bunlar bebeğiniz için zorlu beceriler olduğundan dolayı uykularının bir miktar etkilenmesi de gayet normaldir. Yaşarken hiç bitmeyecekmiş gibi hissettirdiğini biliyorum. Fakat bu büyüme atakları üç gün ila yedi gün arasında değişir. Peki bu dönemde bebeğimize nasıl yardımcı olabiliriz? Öncelikle çok iyi bir gözlem yaparak bebeğimizin yeni edindiği davranış nedir? Buna bakmak gerekiyor. Mesela emeklemeye başladıysa gün içerisinde bebeğinizi sık sık emekleme egzersizi yaptırabilir. Uzağına bir oyuncak koyarak ona uzanmasına yardımcı olabilir ve bu fiziksel aktiviteyi onun daha kolay bir halde yapmasına yardımcı olabilirsiniz. Ya da bebeğiniz kaşık tutmayı öğrendi, kendi başına yemek yemek istiyor. O zaman ona gün içerisinde yemek vakitlerinde bu fırsatı tanıyarak sık sık bu davranışı sergilemesine yardımcı olabilir ve daha sonrasında bu davranışı öğrendikten sonra da uykularının ve aynı zamanda gün içerisindeki huzursuzluğunun da azaldığını fark edeceksiniz. Unutmayalım ki büyümek sancılı bir süreç. Bebeğinizi bu dönemde çok iyi gözlemleyerek, ihtiyaçları doğrultusunda ona rehberlik ederek bu süreci daha rahat atlatmasına yardımcı olabilirsiniz. Umarım videom sizlere faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.